Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ahzâb suresinin bugün 55. ayetinden itibaren okuyoruz. La cunaha aleyhinne fi abaihinne ve la ebnaihinne ve la ihvanihinne ve la ebnai ihvanihinne ve la ebnai ahavatihinne ve la nisaihinne ve la ma meleket eymanuhunne vettekînellâhe innallâhe kâne alâ kulli şeyin şehîdâ. Hani izinsiz peygamberin evine falan girmeyin denilmişti. Öyle değil mi? Perde arkasında onlarla konuşun. Bu mevzunun devamında peygamberin hanımları ve diğer mümin kadınları kimlerin karşısına çıkabilirler, kimlerle konuşabilirler, kimleri evlerine alabilirler, ondan bahsediyor. Diyor la cunaha aleyhinne. Peygamberin hanımları üzerine, diğer mümin kadınlar üzerine la cunah aleyhinne hiçbir isim günah yok fi abaihinne, babaları konusunda. Ne demek? Babalarını evlerine alabilirler, onlara görünebilirler. Ve la ebnaihinne, peygamberin hanımları kendi çocuklarına görünebiliyorlar. Eski kocalarından olan çocuklarına. Ve la ihvanihinne, kardeşlerine görünebilirler, bir isim, bir günah yok. Ve la ebnai ihvani ve la ebnai ahavatihinne. Ha ve la ebnai ihvanihinne. Erkek kardeşlerinin çocuklarına da görünebiliyorlar. Ve la ebnai ahavatihinne. Kız kardeşlerinin çocuklarına da görünebiliyorlar. Ve la nisaihinne. Kendi kadınlarına görünebiliyorlar. Ya Peygamberimizin hanımları kendi kadınlarına görünebiliyorlar. Kendi kadınları kimlerdir? Eyil müminati. Mümin kadınlara görünebiliyorlar. Ve la ma meleket eymanuhum. Sağ elleri mülk ettikleri kişi, köle ve cariyelerine de görünebiliyorlar. O ma meleket eymanuhunne minel imai vel abidi.
O da nedir? İma emmetleridir, emmetin cem'idir. Vel abidi köle, erkek köleleridir, abdin cem'idir. Oldu mu olmadı? Şimdi ayetin başından alalım. Diyor peygamberin ezvacları üzerine günah yoktur. Babaları konusunda, çocukları konusunda, erkek kardeşleri konusunda, kız kardeşleri konusunda, kız kardeşlerin çocukları konusunda, müminlerin kadınları konusunda, kendi elinin altındaki köle ve cariler konusunda bir günah yoktur. En yaravnehunne. Bak, Peygamberimiz hanımları bu saydıklarımızı görmekte bir günah yoktur. Ne demek? Peygamberin hanımları bu saydıklarımızı görebiliyorlar. Ve yükellimuhunne. Bunlarla konuşabilirler. Min gayri hicabin. Şimdi burada iki şekil mana edilir. Bir, en yaravne, görsünler. Bunlar bu zikrettiklerimiz hunne. Yani bunlar peygamberin hanımlarını görmelerine bir beis yok. Yani bunlar peygamberin hanımını görebilirler. Ve yükellimuhunne. Bunlar peygamberin hanımlarına konuşsalar, bu konuşmadan dolayı bu hanımlarına ne olmaz? Bir günah olmaz. Bak. En yaravnehunne ve yukellimuhunne min gayri hicabin. Yani perdesiz bunları görebilirler. Perdesiz bunlarla konuşabilirler. Bu saydıklarımız hicapsız peygamberin hanımlarını görseler, konuşsalar, bu konuşma, bu rü'yet görmekten dolayı peygamberin ezvaclarına bir beis, bir günah yoktur. وَاتَّقِينَ اللّٰهَ فِي مَا اُمِرْتُنَّ بِهِ. وَاتَّقِينَ اللّٰهَ, Allah'tan korkun. Ey peygamberin zevcatları ve diğer mümin kadınları, فِي مَا اُمِرْتُنَّ bihi. Fîmâ o şey ki umirtunne, siz emir olunmuşsun, bihi onunla. Siz neyle emir olunmuş iseniz o emir olunduğunuz şeyde Allah'tan korkun, onu çiğnemeyin, onu yerine getirin. İnnallâhe Kâne ala kulli şeyin şehida. Allahu Zülcelal her şey üzerine şehittir, hazırdır, gözetleyicidir. La yakfa aleyhi şeyun. Hiçbir şey onun üzerine ne olmaz? Hafi olmaz, gizli olmaz. Gaye emir olunduğunuz şeyi harfiyle uygulayın. Yoksa Allahu Zülcelal hepsini görür ve bilir, cezasını da verir. Bakın dikkat edin. Dedi izinsiz, bu saydıklarımız Peygamberimizin hanımları. Bunları izinsiz eve alabiliyorlar, görünebiliyorlar, bunlarla konuşabiliyorlar. Dikkat ederseniz bunların içinde dayı ve amcalar yok. Halbuki dayı amca da mahremdir, nikah düşmüyor, konuşabilirler, görünebilirler. Niye bunları bu ayete zikretmedi? Çünkü diyor kadınlar dayılarına, amcalarına karşı dikkatli olmaları lazım. Çünkü bunların nikahları dayının çocuklarına, amca çocuklarına düştüğü için olabilir ki dayı bunların hal ahvallarını görünce çocuklarına, amca bunların durumlarını çocuklarına arz edebilir, konuşabilir. Onun için bak bunlarınki biraz temkinli bırakmış. 56. ayete geçiyoruz. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiyyi. Allah ve Allah'ın melaiketleri yusallûne alen nebiyyi. Nebiye ne getiriyorlar? Salat getiriyorlar. O nebi de kimdir? Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Kendehu Muhammed'in getirip Nebiye bedel yapmayla işaret etti ki Nebi'deki eliflam ahde haricidir. Belli bir Nebi muradır. Nedir? Hazreti Muhammed'dir. Mutlak Nebi, bütün enbiyalar murad değildir. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Ey iman edenler! Nasıl Allah ve Allah'ın melaketleri Nebi'ye salat getiriyorlar? Siz de salat ve selam getirin. Nasıl salatu selam getirin? Ey kulu, siz deyin. Allahümme salli ala Muhammedin ve sellim. Allahümme salli ala Muhammedin ve sellim, yani ve sellim ala Muhammedin.
Tabi Allah ve Allah'ın melaketleri salat getiriyorlar. Ne demek? Allah Nebi'ye salat getiriyor. Onun derecesini ne ediyor? Âli kılıyor. Onun derecesini yüce kılıyor. O yüce dereceyi daha da yüceltiyor. Melaket ile müminler Nebi'ye dua getirin, salat getiriyorlar, selam getiriyorlar ta ki o salat, o duadan şeref bulsunlar. Yani peygambere salat selam getirmeyle kendileri şeref bulurlar. Evet, peygamberin de derecesi yüceliyor. Çünkü Allah katında ne kadar büyük derece varsa onun bir üstü var. Ama dua yapan kişiye layık o ki ben şeref bulayım, ben sevap, ecir bulayım diye salatu selam bu niyetle getirmelidir. Peki ayette diyor İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne ala nebiyye. Allah ve melâiketleri Nebiye salat getiriyorlar. Ama ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu. Müminlere gelince siz salat ve selamı getirin. Niye burada selam var? Allah ve melaiketlerinden ne yok? Selam yoktur. Diyor hani önceki ayetlerden Nebi'nin eziyeti geçtiği için, Nebi insanlar tarafından eziyet gördüğü için ey iman edenler siz ona salat ve selam getirin. Selam ne demek? Ona güvence verin. Onu salim, bütün dilinizden, hareketlerinizden, davranışlardan onu salim kılın, onu üzmeyin. 57. ayete geçiyoruz. İnnellezîne yu'zûnallâhe ve rasûlehu. O kimseler ki Allah ve Allah'ın Resulüne ne diyorlar? Hatta diyorlar bir kadın için amcasının yanında, dayısının yanında başörtüsünü çıkartması, yüzünü tam manasıyla açması uygun değildir. Oldu mu? Hatta diyor Şabi'den sorulmuş, sen niye ayet-i kerimede niye am ile halın bahsi geçmemiş? Çünkü demiş onlar gidip çocuklarına kadınları yeğenlerine anlatabiliyorlar. Oldu mu? Yani bir kadın dayısı amcasının yanında açılması mekruhtur. Haram değil, mekruhtur. İnnellezîne yu'zûnallâhe ve rasûlehu. Allah ve Allah'ın Resulüne eziyet edenler kimlerdir? Ve humul kuffaru. Onlar da kafirlerdir. Nasıl eziyet ediyorlar?
Yesifunallah bima huve munezzehun anhum. Yesifunallah, Allah'ı vasıflandırıyorlar. Bima o şey ki huve Allah munezzehun anhu. Yüce Allah'ın münezzeh, uzak olduğu şeyden, Yüce Allah'a yakışmayan şeylerle Allah'ı vasfediyorlar. O da nedir? Minel veledi ve şeriki. Veled ve şeriktir. Yani Allah-u Zülcelal veled ve şerik. Çocuk edinmekten, ortaktan münezzehtir. Onlar Allah'ı veled ile şerikle vasıflandırmak suretiyle Allah'a eziyet ediyorlar. Ve yükezzibune Resulehu. Resul'a eziyet ediyorlar. Ne demek? Resulullah'ı yalanlamak suretiyle ona eziyet ediyorlar. La'anehumullahu fid dünya vel ahireti. Eb'adehum. Allah dünya ve ahirette onları ne etsin? Rahmetinden uzaklaştırsın. Ve adde lehum azaben muhina. Allah onlar için muhin, yani za ihanetin, ihanet sahibi olan azabı onlara hazırlamış. Ve huven nar, o da nedir? Ateştir. La'anehumullahu fi dünya vel ahire. Allah dünya ve ahirette onlara lanet etmiş. Ne demek? Eb'adehum, onları rahmetinden uzaklaştırmış. Dünyada ve ahirette Allah'ın rahmetinden bunlar pay alamıyorlar. Ve adde lehum azaben muhina za ihanetin ve huven nar. O da ateştir. 58. ayete geçiyoruz. Kısa kısa ayetler. وَالَّذ۪ينَ يُؤْذُونَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ. O insanlar ki mümin erkeklere, müminat kadınlara eziyet ediyorlar. Ama bir gayri mektesebu. İşlemedikleri günahtan dolayı, suçtan dolayı onlara eziyet ediyorlar. Ne demek? İftira ediyorlar. Bak, yermunehum bi gayri ma amilu. İşlemedikleri amel ile onlara rem ediyorlar, onlara isnat ediyorlar. Yani işlemedik günahları, zinaları onlara isnat ediyorlar. Ha, وَالَّذ۪ينَ يُؤْذُونَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ بِغَيْرِ مَكْتَسَبُوا فَقَدْ احْتَمَلُوا بُهْتَانًا. Onlar bir buhtani üstlenmişler. Ne demek? Tehammelu kizben. Onlar bir kizbi üstlenmişler. Ve ismen mubinen beyinen. Apaçık bir günahı ne etmişler? Üstlenmişler. 59. ayete geçiyoruz. Ya eyyühen nebiyyü. Ey Nebi, kulli ezvacike, sen eşlerine söyle. Ve benatike, kızlarına söyle. Ve nisail mu'minine, mümin kadınlara söyle. Yudnine aleyhinne. Üzerine çeksinler min celabibihine. O cilbabları, çarşaf gibi bir şey ki üzerlerine atıyorlar. Söyle onu Başlarını yüzlerinin üzerine çeksinler. Celabib cemu cilbabin ve hiyel mulaetu. Milhaf gibi bir şey, yani yorgan gibi, battaniye gibi, bu kanapelerin üzerine atılan nevresim gibi öyle bir çarşıdır. Söyle o cilbablarından üzerine atsınlar. Elleti o mulaet ki teşbil örtünüyor biha kadın, biha onunla elmeretu. O mulaet ki, o çarşaf ki kadın onunla örtünüyor. Sen söyle onu o celabiblerinden kendilerini örsünler. Ne demek? Ey yurhine, salıversinler. Ba'daha o cilbabın, o mulaetin bir kısmını alel vücuh, yüzlerinin üzerine bıraksınlar. İza harecne li hacetihinne. Bak, ihtiyaçları için dışarı çıkınca. Bak, hacet deyince demek hacet olmadan dışarı çıkmasınlar. Hacetleri için dışarı çıkınca da onu yüzlerinin üzerine salıversinler. İlla aynen vahide, tek bir gözü bıraksınlar. Hani bazıları diyor yüz, el, avret falan değil. Bak diyor bir gözü önlerini görebilmeleri için, yollarını takip edebilmeleri için bir göz hariç geri kalan yüzlerinin tümünü ne etsinler? Kapatsınlar. Niye öyle? Diyor zalike bu şekil kapanmak edna akrabu daha yakındır ila en yu'refne. Yani bir tanımaktan bu daha yakın. Zalike edna akrabu ila en yu'refne. Tanımalarına bu daha yakındır. Nasıl tanınırlar? Bi ennehunne harairu. Yani onlar hür olduklarına dair bu şekil tesettürle iyi biliniyorlar. O zaman fela yu'zeyne. Bunlara eziyet yapılmaz. Hani hür olduğu bilince eziyet yapılmaz. Bir taarrudillehunne. Erkekler onlara taarrud yapmak, tecavüz yapmak, yollarını kesmek suretiyle bunlara eziyet yapılmaz. Ama bi hilafil imai, cariler öyle değil. Fela yugattine vucuhehunne. Cariler fela yugattine kapatmıyorlar vucuhehunne, yüzlerini kapatmıyorlar. Fekanel munafikune, münafıklar yetearradune lehunne. Onlara taarruz ediyorlar. Tecavüz etmeye çalışıyorlar, yollarını kesiyorlar, kötü hakkında düşünüyorlar. O münafık insanlar, kötü insanlar. Gaye cariyeler açık iken diyor siz tesettürlü olun, sizi gören insanlar hür olduğunuzu, şerefli olduğunuzu bilsinler, size yanaşmasınlar. Bu tanımanız için, carilerden ayrılmanız için kapanmanız daha nedir? Uygun. Demek tesettür şerefi, hürriyeti bildirir. Açıklık, pervasızlık, bu da careliği bildirir, carilik hasletidir. Ve kânallâhu gafûren limâ selefe minhunne.
O mümin kadınlardan peyda olan günahlar için Yüce Allah nedir? Gafur min terki sitri. Hani tesettür min terki setri ikisi de okunur. Sitir, setir. Setir, tesettür. Sitir o perde. O tesettürün terkinden dolayı kendilerinden sadır olan günahı Yüce Allah tevbe etmek suretiyle affeder. Rahimen bihinne, onlara merhamet eder. İza seterehunne. Ha, iz seterehunne. Bak, rahimen bihinne, Allah onlara karşı merhametlidir. İz ne zaman seterehunne. Onlar tesettüre girdikleri vakit Allah onları affeder. Önceki açıklığından dolayı Allah onları affeder. Tesettürlere girdikleri vakit Allah Zülcelal ne eder? Onları merhametiyle kuşatır. Sizinki de seterehunnedir. Veyahut da rahimen bihinne iz seterehunne. Bak, tesettür bazı kadınlar belki kendilerine yük, meşakkat, sıkıntı bilirler. Halbuki diyor iz seterehunne. Allah-u Zülcelal kadınların tesettüre sokmayla onlara merhamet etmiş. Onlara iyilik yapmış. Cariyelerden ayrıt edilmiş. Eziyetten onları uzak tutmuş. Şerefli, izzetli kılmış. İşte diyor Allah onları tesettür etmeyle onlara ne olmuş? Rahim olmuş. Onlara bol merhamet etmiş. Yeterli olsun. Ezan okundu. Nefakumullahu nef'an mubina.